Seyfettin Bey. Seyfettin Bey.
Mevsim
Buradayım Seyfettin Bey.
Hanım, ne olur gitmeyin.
Seyfettin Bey, bayıldınız.
Mevsim Hanım, sizi çok seviyorum, ne olur.
Ha?
Neredeyim ben? Ne oluyor şu an?
Sizin evinizdeyiz. Yani benim evimdeyiz. Ay siz evinizi bana kiraya verdiniz ya, oradayız işte.
Mevsim Hanım, ne işim var benim peki burada?
Biz sizle konuşuyorduk. Sonra siz bir kötü oldunuz. Böyle fenalaştınız. Sonra da bayıldınız. Ben ne yapacağımı bilemeyince sizi buraya getirdim.
Şimdi hatırladım ben.
İyi misiniz?
Ben iyiyim, iyiyim, iyiyim. Hiç siz beni düşünmeyin ne olur. Ben çok utanıyorum sizden. Çok çok özür dilerim bütün bu olanlar için. Beni affedin ne olur. Size en ufak kıracak en ufak bir şey yaptıysam beni affedin ne olur, olur mu?
Hiç önemli değil. Yani hiç problem değil. Ben sizin samimiyetinizi biliyorum.
Süper, o zaman taşınmayacaksınız değil mi?
Ya, yani olur mu? Yani benim burada kalmam bunca olan şeyden sonra hiç doğru değil. Zaten ben sizi üzüyorum.
Yok hayır hayır, asıl siz bu kışta kıyamet şimdi bir yere taşınırsanız ben o zaman asıl o zaman çok çok üzülürüm Mevsim Hanım. Ne olur gitmeyin, olur mu?
Yani ama benim bunca öğrendiğim şeyden sonra sizin evinizde kalmaya devam etmem ne kadar da...
Mevsim Hanım. Merak etmeyin. Ben size söylediğim her şeyi içime gömdüm. Bundan sonra sizi üzecek, kıracak en ufak bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum size. Ben bir daha karşınıza bile çıkmam gerekirse hiç yüzümü görmezsiniz benim. Yeter ki benim yüzümden düzeninizi bozmayın, olur mu? Ne olur.
Peki yani tamam o zaman madem bu kadar eminsiniz.
Çok eminim hem de. Çok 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 eminim Mevsim Hanım. Ben hatta rahatsız etmeyeyim sizi. Gideyim ben. İyi geceler o zaman size.
Seyfettin Bey, arkadaşız değil mi?
Arkadaşız Mevsim Hanım.
Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. İyi geceler.
İyi geceler. Allah'a emanet olun.